Evet, part 2'ye geldik. Şimdi kolumuzdakini çıkartacağız. Bence olmadı. Bu yüzden ikinciyi de hep bayağı korktum çünkü bu. Demiştim çünkü benimki çıkmıştı. Ama kaldım dokusu şöyle deney. Şimdi de bundan. Bunu da değiştirip geliyorum. Yine aynı yapıyoruz. Bu sefer limon kolonyası getirdim. Islatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz daha fazla gelsin. Bu sefer çok ıslatmıyorum. Koyuyoruz ve cımbılap. 16 gece alıyoruz. Beklemedeyiz. Pardon, yer değişikliği yapmak zorunda kaldık ama yine mutfaktayız. Çok bekleyince olmuyor. Ben de bu yüzden şimdi alıyorum. Aldık. Perç'te görüşürüz. Kolum hali. Bye bye.